Arkadaşlar, bu dersimizin konusu Türk Edebiyatı'nda roman türünün ilk örnekleri. Roman Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde girmiştir. Türk okuru ilk kez romanla Yusuf Kamil Paşa'nın Fransız yazar Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı eser ile tanışmıştır. Yusuf Kamil Paşa bu eseri bin sekiz yüz elli dokuz yılında çevirir ve roman bin sekiz yüz altmış iki yılında yayımlanır. Roman Yunan mitolojisinden alınma bir hikayeye dayanır. Romanda ideal devletin ve devlet adamının nasıl olması gerektiği anlatılır. Yusuf Kamil Paşa tarafından Fenelon'dan çevrilen Telemak, Türk Edebiyatı'nda ilk çeviri roman olma özelliği taşımaktadır. Türk Edebiyatı'nda yazılan ilk roman Taaşşuk-ı Talat ve Fıtnat'tır. Taaşşuk sözcüğü aşık olma anlamına gelir. Talat ve Fıtnat'ın aşık olması. Roman konu bakımından Yeşilçam filmine benzer. Talat, Fıtnat'ı pencereden görür ve aşık olur. Onunla görüşebilmek için kadın kılığına girerek kızın evine gider. Fıtnat üvey babası ile yaşamaktadır ve üvey babası onu zengin bir adamla zorla evlendirir. Fıtnat evlendiği gece intihar eder. Evlendiği kişi boynundaki kolyeden öz kızı olduğunu anlar. O da bu durum üzerine intihar eder. Bu olaylardan altı ay sonra Talat da üzüntüsünden ölür. Roman aşkın yanında görücü usulüyle evlenmenin zararlarını da anlatmaktadır. Şemsettin Sami'nin yazdığı Taaşşuk-ı Talat ve Fıtnat Türk Edebiyatı'nda ilk yerli roman olma özelliğini taşımaktadır. Türk Edebiyatı'nda sanatsal değer taşıyan ilk roman İntibah'tır. Namık Kemal bu romanı sürgündeyken Son Pişmanlık adıyla kaleme alır. Fakat romanın adı sansüre uğrayarak önce Sergüzeşti Ali Bey, daha sonra da İntibah olarak değiştirilir. Romanın konusu şöyledir. Yakışıklı, tecrübesiz bir genç olan Ali Bey, Çamlıca'da gezerken kötü karakterli, hafif meşrep bir kadın olan Mahpeyker'le tanışır ve ona aşık olur. Annesi Mahpeyker'den uzaklaştırmak için eve Dilaşub adında güzel bir cariye alır. Mahpeyker'in zamanla gerçek yüzünü gören Ali Bey, Mahpeyker'den uzaklaşır ve Dilaşub'u sevmeye başlar. Mahpeyker yalanlar söyleyerek Dilaşub'la Ali Bey'in arasını açar. Ayrıca Ali Bey'i öldürmesi için bir kiralık katil tutar. Durumu öğrenen Dilaşub, Ali Bey'in kıyafetlerini giyerek onun yerine geçer ve katil Ali Bey zannederek Dilaşub'u sırtından vurarak öldürür. Bunun üzerine Ali Bey de Mahpeyker'i yakalar ve öldürür. Ali Bey hapse girdikten altı ay sonra da vefat eder.
İntibah, Türk Edebiyatı'nda ilk edebi roman olma özelliğini taşımaktadır. Türk Edebiyatı'nda tarihi bir konuyu işleyen ilk roman Cezmi'dir. Olaylar ikinci Selim döneminde Türkiye-İran savaşlarında geçer. Romanda cesur, vatansever, genç bir şair olan Cezmi adlı bir askerin kahramanlıkları anlatılır. Ayrıca romanda bir aşk hikayesi de vardır. Namık Kemal tarafından kaleme alınan Cezmi, Türk Edebiyatı'nda ilk tarihi romandır. Tanzimat Edebiyatı birinci dönem sanatçıları Namık Kemal, Ahmet Mithat, Şemsettin Sami duygu ve hayale önem vermişler, romantizm akımından etkilenmişlerdir. İkinci dönem sanatçıları ise realizm akımından etkilenerek hayatı olduğu gibi aktarmayı amaçlamışlardır. Bu yüzden de gözleme önem vermişlerdir. Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Araba Sevdası edebiyatımızda realizm etkisiyle yazılan ilk romandır. Romanın konusu yanlış batılılaşmadır. Romanda Miras yedi, züppe, sonradan görme, batı taklitçisi bir genç olan Bihruz Bey'in düştüğü komik durumlar bize aktarılır. Ayrıca Bihruz Bey faytonla gezmeyi çok sevdiğinden dolayı romanın adı Araba Sevdası'dır. Araba Sevdası edebiyatımızda ilk realist romandır. Türk edebiyatında köy ve köy yaşamını konu alan ilk roman Karabibik'tir. Romanda olaylar Antalya'nın bir köyünde geçmektedir. Roman, Karabibik'in düşmanlarına tarlasını kaptırmamak için yaptığı mücadeleyi anlatmaktadır. Nabızade Nazım'ın kaleme aldığı Karabibik edebiyatımızda ilk köy romanıdır. Nabızade Nazım'ın ikinci romanı olan Zehra ise edebiyatımızda ilk psikolojik roman denemesi olarak kabul edilir. Romanda aşırı kıskanç bir kız olan Zehra'nın bu kıskançlığının kendisini ve çevresindekileri felakete sürüklemesi anlatılmaktadır. İlk büyük Türk romancısı olan, Türk romancılığının kurucusu, babası sayılan Halit Ziya Uşaklıgil, edebiyatımızda batılı anlamda ilk romanları yazan kişidir. Halit Ziya Uşaklıgil'in kaleme aldığı Mai ve Siyah edebiyatımızda batılı anlamda ilk romandır. Romanın baş kahramanı Ahmet Cemil'dir. Romanda mavi Ahmet Cemil'in hayallerini, siyah ise hayal kırıklığını temsil etmektedir. Ayrıca Ahmet Cemil bu romanda Servet-i Fünun şairinin temsilcisidir.
Ahmet Cemil'in hayalleri vardır. Ünlü bir şair olmak, Lamia ile evlenmek. Fakat romanın sonunda Ahmet Cemil'in hayalleri gerçekleşmez ve roman hayal kırıklığı ile siyah bir gecede sona erer. Mai ve Siyah edebiyatımızda batılı anlamda ilk romandır. Mehmet Rauf'un kaleme aldığı Eylül edebiyatımızda ilk psikolojik romandır. Roman kahramanları Süreyya, Suat ve Necip'tir. Süreyya ile Suat evlidir. Necip onların yakın dostudur. Zamanla Suat Hanım ile Necip arasında başlayan yasak aşk bu romanda anlatılır. Romanda çok fazla olay yoktur. Daha çok kahramanların ruhsal durumları, ruhsal özellikleri yansıtılmış, ruhsal çözümlemeler yapılmıştır. Mehmet Rauf'un yazdığı Eylül edebiyatımızda ilk psikolojik romandır.